Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Undertale'a başlıyoruz. Eğer bilmiyorsanız bir R P G oyunu ve çok güzel bir oyun. Şimdi isterseniz gelin şu hikayeye geçelim. Veya geçelim arkadaşlar. Şöyle bir Undertale yazımız var ve geçiyoruz. Ee, bir saniye. Reset, reset diyememiş arkadaşlar herhalde. Şöyle biz resetimizi çekelim. Daha önce oynamıştım da pratik olsun diye. Böyle bir yerde başladık. Gidelim. Arkadaşlar daha önce kardeşim oynamıştı da şey ee, ben de biraz denedim. Düzelteyim daha öncekini. Burada da bir çiçek var. Flowey. Flowey the flower. Hey, why do you make me? Ee, tamam kanka. Görüyorum. Evet, bu benim ruhummuş arkadaşlar. Bu kalp benim ruhum. Bu benim varoluşumun simgesiymiş. E bakalım. Your soul starts off weak. But can grow. He, level atladıkça güçlenirmişiz. Biliyorum. Ha, sevgi. Evet, <laughs> sevgi. Neden sana sevgi göstermeyeyim? Endişelenme. Senin için bir şeyim var. Hey, bunlara mı diyeceğim? Arkadaşlık to tomurcukları. Veya demeyeceğim lan. Demeyeceğim. Ne yapacaksın? Demeyeceğim. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Sinirlendi. Sinirlendi. Balıt. Arkadaşlar mermi yazıyor. Heh. Düzeltti şimdi. Of. Of. Biliyor. Evet. Sadece senin acı çekmeni istiyorum. Biliyor. E, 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 ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? E. Ha? Bu ne? Anam.
Hey. Merhaba. Küçüğüm. Ben Toriel. Harabelerin koruyucusuyum. Ruins. Herhalde bir insan aşağı düşmüş falan filan. Tamam geleyim ab teyze. Teyzemiz bir tane. Bu ne? Ee, hı. Şey. Bir checkpoint. Herhalde burası full puzzle'la dolu. Ya abi puzzle'lardan nefret ederim. Ya kendisi dedi ya. Burada puzzle olunca aklıma geldi bence. Aklıma geldi böyle bir puzzle'lar olacak filan diye. Birinci pa- puzzle mı? Hey selam. Bunu mu çevireceğim? Evet bu. Burada da bir şey var. Toriel bu bunu lütfen çevir demiş. Tamam. Ee, tamam basıyorum kanka. O yazı yok oğlum. Hadi. Ee, ye. Bir insan hani yer altında yaşarsa ha canavar sana atak yapacak. Tamam. Tamam. Ben her şeye tamam derim. Bu kuklayla ha, ha savaşa gireceksin. Hı? <clears throat> Savaşa gireceksin arkadaş. Aşağı konuşacakmışız falan filan. Ee, talking to dummy diyor. Kuklayla ben nasıl konuşayım? Ee, ben yine bir şununla konuşayım. Hmm. Tamam. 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 Gel abla. Gel kukla abi. Sihir yapsak ne olur? Bir bok olmuyor. Talk. Ee, ben kazanmışım. Ee, şimdi nasıl kazandım ben? Fight da yapabiliyormuşum oradan. O ne işe yarıyor acaba? Savaşıyoruz. Doğu savaşmak ne? Ah. Frogit. Saldıracağım. He. Toriel. He, gitti.
Toriel, <laughs> teşekkür ederim. Ee, niye geldin ki? Ee, tamam. Devam edelim. Bu puzzle'da onun elini tutacağız. Devam edelim abla. Teyzemizin anlamadım. Çünkü ağzını, ağzını hem gençe ve biraz gençe benziyorsun. Anlamadım. Hmm, ne yapacağız burada? E, nereye gidiyor? Ya sattı bizi kesin. Kesin bizi sattı var ya. Bir gidelim, ne çıkacak karşımıza. Her yerde de sarmaşık var. Sarmaşıklar ne işe yarıyor? Eee Toriel sattın mı beni ya? Satmamıştır inşallah. Taş var. Bakayım. He, buradasın. He, saklambaç. Saklambaçı niye öğretiyorum ben? Zaten biliyorum, bana niye öğretiyorsun? Herhalde bu bir pratik de. Bilemem. Bilemem. Hmm, tamam. Burada bekleyeceğiz. Ben beklemeyeceğim ya. Bana bir telefon vermiş. Telefone. Tamam. Ya arama. Arama. Sonra ararsın. Ee, bu çok... Tamam. Buradan çıkmışız. Tamam. İyi dur dedi. Burada ne var? Şöyle bir, bir tane al. Ben bir tane almayacağım lan. Bir tane almayacağım. Al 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 al. Bir işimize yarar belki. Ee, döküldü. Kaç kaç Toriel görmesin. Şöyle bir checkpoint çekelim. Bunlar checkpoint arkadaşlar, anladınız mı? Leave file'dan. Hey. Yemişim. Bir. Ben bağışlayacağım. Ben bağışlayayım. Korkmanıza gerek yok benden. Daha önce Froggy'de saldırdığımı çaktırmayın. <laughs> Ee, onu antrenman olarak yapmıştım. Ee, bir tane çubuk daha bulayım. Ee, küçük şeyimin. Bunu anlamadım. Tamam, görüşürüz teyze. Ya yine mi arıyorsun?
Ee, tamam. Ya hadi. Tamam görüşürüz. Ya buna saldıracağım. Öyle <laughs> istiyorum. Çünkü. Hı? Hı? Oh, oh, oh. Ya geleceğini görmedim ya. Çok dibe girmemeliymişim. Ne? Aa! Bu ne? Ya bu ne dedim. Hemen beni aldı ya. Ah, iki X P bir de. Ee, bana alerjim var mı dedi. Ben bunu niye söyledim şimdi dedi. İtemler var. Mask. He he tamam aga. Abi burası nasıl bir yer acaba? He. He, delikler delikler yapmayacağız. Herhalde konuşunca ne yapıyoruz? Bakın, ee, anlamıyormuş. Herhalde biraz kafayı sıyırmış. Hop. Ya abi yine dip, dibe girdim ya. Watch out. Miyav. Kurban miyav. Ya Froggy'de bakarken niye bana saldırıyorsun? Frogit B. B misin nesin? Bana ne ya? Ya abi dibe girmeyecek. Dibe girmek istemiyorum. Zorla götürüyor. Bu ne? He, daha önceki şey ya. M N S T R kendi. C N D I. Öyle okunuyor. <laughs> Çok garip bir şekilde yazmışlar. Ya abi. Hep düşüyorum ya. Bu ne? Bu ne? Onlar ne? Herhalde yapraktan yani şu o. Abi oraya da gitmeyecektim ki ben. Bu kontrol neyse artık. Uy. Sans diye bir karakter vardı. Acaba buradan mı? O. Sans diye bir karakter vardı. Ha, Flea çıkıyormuş. Ben artık Flea yapacağım. Hop. Hop. Ya abi. Hep delik oldu ya her yer.
Hmm. Ama artık ne nereden gideceğimi buldum. Bulamamışım. Düzeltme. Ee, buradan da çıkmaz mısınız acaba? Konuşmayı unuttum. Tek attım lan. Your love increased. Your love increased ne demek acaba? Hmm. <coughs> Herhalde oradan geçmeyeceğiz en sondan. Ben rastgele gidiyorum abi. Ama burası kanser edici. Grik'ten şunları hop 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 hop. Dibe gitmeyeceğim artık. Anladınız mı şimdi gerizekalılar? O yukarıya gitmeyeceğim. Hep aşağıda kalacağım. Ve sesleri çok kötü. Onu Toby Fox yapmış. Niye bu kadar kötü Toby Fox? Yani neyse. Hop. Ya abi. Yar. Of. Ras, niye ras kele sesler çıkarıyorum ben şimdi. Bu, bu ne? He. Basıyorum lan. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Orada yapraklara basma diyordu. Ben de basıyorum. Ne yapacaksın? Bu jöleyi mi göndereceksin bana? Ee, ne yapıyor bu? Böyle bir saldırayım. Ee, bu yine öldü. Anlamadım ben. Garip bir oyun. Welcome to the Underground diye bir şarkı da vardı. Burada Papyrus ve Sans diye bir iki karakter. İkisini şarkıda öğrendim. Herhalde buradan onlar, evet. Ya abi yeter. Kaç tane delik açtık zaten. Yar. Vimşını veya Vimşını Spear. Hadi sen öleceksin. Benim ellerimde öleceksin.
Çünkü ben acımasız bir adamım. Onu öldürmediğime bakma. Ya abi. Öyle hep şey geliyor ya, her şaşırmaya baş şaşırmaya başlıyorsun, artık değil. Hiç oynamadım onu. Ya. Hı? Ne oldu? Bu ne? Ee, Mal small. Herhalde mal bir adam. Burada olsam hiç hasar yemeyeceğim ya. Spear yapalım. Bir gold kazanmışız. Bu taşları ittir. Wow, dev partner. Konuşan taş. Konuşan taş ilk defa görüyorum. Öyle hareket etmeyecektin kanka, şuraya gidecektin. Hmm, you want. Her zaman hmm diyecek. Neyse, yardım ettiğin en azından teşekkür ederim. Bir daha oradan geçmek istemediğim için yine checkpoint alacağım. Ya hadi, heh, mouse ol. Fare deliğinde kalmışız. Dur ben bir şöyle monster canlı alayım. Alayım. They are orada. He, hep Z diyormuş. Ne oldu? Bu abiyle mi savaşacağız şimdi? Oha, canım hiç gitmiyor. Yani gidiyor da az gidiyor. Ee, bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi bu ne? Neyse. Hmm. E, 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 e. Biraz sıkıntılı abimiz. Sıkıntılı değil de biraz sorun yaratabilecek bir abimiz.